Wild Rift'te hoş.
Selamlar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Tristina oynuyoruz.
Saldırmak için
Yorumlarda demişsiniz ki Sensei Tristina güçlendi, buff yedi. Bir Tristina oynar mısın, yok ediyor demişsiniz. Videosunu çek demişsiniz. Ben de hemen yapıştırdım Tristina'yı. Bakalım dediğiniz kadar güçlü mü, neler yapacağız hep birlikte izleyip göreceğiz. Uzun zamandır oynamıyorum. Wild Rift'te 2-3 kere oynamışımdır. Bilgisayarda da arada bir oynuyordum işte.
yalnız önce isabet ettirmen lazım.
Şu üçüncü yetenekle başlayalım. Minyonları daha hızlı ittiririz diyelim ve başlayalım. Umarım video hoşunuza gider. Eğer video hoşunuza giderse 2 saniyenizi ayırıp lütfen like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bol bol yorumda atarsanız iyi olur. Hala da abone değilseniz abone olun derim size.
Ateş!
Öyle bir başlangıç şekli yok lan Rakan. Sakin ol kanka.
Miğfere ne gerek var?
Sakin ol canım. Hemen burayı da bir hızlı hızlı ittirelim. 2 level avantajını aldığım an kafasına zıplasam mı? Bir deneyeceğim, durun. 2 level avantajını alınca kafasına zıplayacağım da.
Hadi bakalım. Havai fişek gösterisine hazır mısın?
Tamam. Sıçra falan atıp saldırmayacağım. İkinci yeteneği açacağım. Normalde birinci yeteneği açacaktım da. Şu an çok sıkı bir <laughs> savaşın içerisindeyiz. Her an kaçmam gerekebilir.
Emir dediğin aslında yol gösterici bir seçenek.
Katı erkenden geliyor da.
Yakala bakalım.
İlk kan döküldü.
Kanka öyle bir giriş şekli yok.
Takımından biri katledildi. Bir rakibi katledildi.
Son saniye bastım bariyeri.
Bak da gör.
Rakip katledildi.
Helal kanka. Nice. Güzel, kata 2 asist aldıysa olur. Tamam, kata 2 asist almış, tertemiz.
Yeni arkadaşla tanış.
Base'e gidelim. Tek kılıcını alalım. Hemen lane'imize koşuyoruz. Güzel oldu. Aynen öyle, katanın ya üzüldüm, orada geri düşmeseydi iyi olurdu da.
Lazım.
En azından ikisini de kesmeyi başardık. O da ikisinden de asist aldı. Önemli olan nokta o. Şu kontrol totemi çok iyi oldu. Şimdi orada görüşlerin olmadığını biliyoruz derken.
Silahım da iyi tepiyor ha. Havai fişek gösterisine hazır mısın?
Tamam, onu bana vurma. Şöyle bir zıplayalım, ne olur ne olmaz. Jhin'e atacaktım, Rakan'ın üstüne gitti.
Patlamaya hazır ol.
Vay, saldırırsam ben de saldırırım. Ben ilk olarak birinci yeteneğimi fullüyorum. Valla siz ne fullüyorsunuz bilmiyorum ama buranın verdiği saldırı hızı daha iyi kullanabilmek için böyle bir şey yapıyorum.
Ettirmen lazım.
Lan ikinci yetenek olsa direkt kafasına zıplayacaktım onun. Tamam, yemedim. Kalbi atacağı çok belliydi. Şöyle bir yavaşlattım onu bir de.
Rakip katledildi.
Nice. Bir de bunun kafasına zıpladım. Stunladık bunu. Saldırın abi. Çok güzel.
2'de 2.
Nice.
Rakip katledildi.
Burayı iyi topladık. Burayı iyi topladık. Kimse de ölmedi. Hemen şu kuleyi biraz dövelim diyecektim.
Geliyorum.
Güzel.
Havai fişek
Ultim olmasaydı ölme ihtimalim var mıydı bilmiyorum. Flash'ım da vardı ama.
Üst kule saldırı altında.
Fazla zorladık burayı. Çıktım. Güzel. Base'leyelim abi.
Yeni olduklarını şaşıracaklar. Silah bakımı ve cephane
Şunu yiyeceğim, karşı yemesin.
Miğfere ne gerek var? Hazır, nişan al, ateş!
Şurayı da ittireceğim ya. Kulemi dövmelerini istemiyorum bu kadar kişi de.
Geliyorum.
Nice. Burayı çok temiz tuttuk bu arada. Vallahi burayı çok temiz tuttuk o kadar baskıya rağmen.
Kötü adamlar gelsin bakalım.
Gireceğim mi kanka? Şuna iki tane daha vurursam ölür. Şimdi ölmeyecek. Çok az canı kaldı be. Gidip item almam gerekiyor. Bir türlü gidemedim. Şurayı hızlıca ittirip base atmak istiyorum.
Yalnız önce isabet ettirmen lazım.
İtem çıksak çünkü bu pozisyonlardan skor çıkartacağız. Hemen bunu da alalım. Kuleyi dövsek mi base mi atsak? Base atalım arkadaşlar. Hiç kuleyle uğraşmayalım. 3700 farmım var. Farmımız güzel. 1 kill 4 asist. Daha ne olsun.
Denemek için
Ayakkabıyı da çıktım. Go. Hemen lane'e. Bir kontrol totemi de ben alayım.
yeni arkadaşla
Daha hızlı gidiyoruz beraber. O yüzden arkamı dönüp onu aldım. Ayakkabısı yok. Tam kızgın buradanlık bitmiş. Güzel. Direkt aslında bir kafalarına zıplayabilirim. Bariyerim olsaydı bunu yapacaktım da şimdi yapsak mı bilemedim.
Sıkıyorsa yoluma çıkın. Saldırıyorum.
Aa, son çok kötü oynadım. Çok kötü oynadım. Ulti Jhin'e kilitliydim ama Jhin'e gitmedi. Nasıl oldu anlamıyorum. Kes onu kankam. Bariyeri varmış. Aa, bir tane vuruş. Helal lan sana. Asist gelmese bile hak etti. Helal olsun. Güzel. Hasarım çoktu. Onu da keserdim de ulti niye Rakan'a gitti anlamadım. Ben Jhin'e kilitlendim. Jhin'in ikinci tekle arkasına geçip kule altına atmayı düşündüm ama düşündüğümüz gibi olmadı arkadaşlar. Geldim takım. Ejderi vermeyelim, önemli olan o. Ejderi vermeyelim, önemli olan o.
Hadi sıkıyorsa yoluma çıkın.
Şöyle bir kontrol totemi. Ben koridorumu ittireceğim şu an. Hiç orada kill kovalayamam. Bu aldığım minyonlar daha değerli. Ben oyunun ilerleyen şeyine yatırım yapıyorum. Bak zorlamayın orayı. Canınız az, zorlayacağız mı?
Yalnız önce isabet ettirmen lazım.
Son vuruşu geldiği için alamadık. Yine koridoru ittireceğim. Onlar orada takılsınlar. Koridoru ittirip kulenin altına dayayabilirsem iyi olur.
Kötü adamlar gelsin bakalım.
Kule saldırı altında.
Aman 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 abi. Vuruyorum vuruyorum. Bozacağım şunun ultisini. Tamam.
Katlettin.
Geldim geldim geldim.
Emir dediğin aslında yol gösterici bir seçenek.
Nice. O kill'i de istedim ya.
Rakibi katlettin.
Bak da gör.
Şimdi dövmeye devam ediyorum.
Seriye bağladın.
Oha, nasıl kritik vuruyorum lan?
Yiyorsa yoluma çıkın.
2'de 2.
Oğlum nasıl kritik vuruyorum? Vay anasını vay. Oha, ben bu kadar vuracağımı düşünmüyordum. Biz şimdi statiği çıkalım, sonra da ebediyi ekleyelim.
Havai fişek gösterisine hazır mısın?
Katayı korumak yüzünden neredeyse ben ölecektim. Bak bir de bir tane bile bırakmadı orada <laughs> eriklerden. Statiği de çıkalım, güzel.
Bunu denemek için sabırsızlanıyorum.
Statiğimiz de bitti. Şu an çok daha iyiyiz. Sonra direkt ebediyi zaten, ama ebediden önce bir Zhonya'yı tamamlamak istiyorum. Ebediyi de çıkınca kritik kritik kritik. Daha bombardıman topumuz var.
Orta kule saldırı altında.
Oh, şu minyonlara bak. Bizim ama şeyi açmamız gerekiyor. Tam totemim hala burada duruyor.
Emir dediğin aslında yol gösterici bir seçenek.
Bir buranın kulesini açalım ki diğer koridorlara baskına gittiğimizde bura çok geri düşmesin. Bize doğru bayağı bir geliyorlar da. Çalıda duracağız, kendimizi göstermeyeceğiz.
Miğfere ne gerek var?
Bekle, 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 bekle. Jhin gelecek.
Geliyorum. Geliyorum.
Silahım da iyi tepiyor ha.
Aman vermiyorsun.
Bir üçüncü yeteneği bastım ama atmamışım. Bakın niye böyle oluyor? Valla bastım üçüncü yeteneği.
Emir dediğin aslında yol gösterici bir seçenek.
Bir baktım Jhin'in üstünde bomba yok. Aman çok da zorlamayalım. O ayartan öpücüğü nasıl yedim lan?
Takımından biri katledildi. Durdurulamıyorsun.
Sen de öl.
Yalnız önce isabet ettirmen lazım.
Başka nerede varlar?
Ezip geçiyor.
Şöyle yetişeceğim ona da. Oha oha. Oğlum bu hasar ne? Siz çok ciddi söylüyormuşsunuz lan. Bu ne böyle? Şu kuleyi hemen açalım.
Miğfere ne gerek var? Sen de sıcacıksın.
Oğlum kritiği çok feci patlatıyor. Boz onun ulti şeyi, geldim.
Saldırıyorum.
Of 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 of.
Yiyorsa yoluma çıkın. Senin dediğini yap.
Şu kuleyi de açalım, base atalım.
Benim dediğimi yaparım.
Kuleyi açabilseydik. Bunun ultisi var büyük ihtimalle. Tamam, helal. Şu kuleyi açtık mı rahatız. Şu kuleyi açtık mı rahatız hadi.
Vadinin alametinden
Sonra kafalarına zıplayacağım.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Kanka Ahri'yi kurtardın, seni öldürürüm diyecektim. Flash'ı varmış. Lan ulti atamadım. Ulti atsam diğerlerini de öldürebilirdim biliyor musunuz üstündeki bombayla.
Rakip katledildi. Aman vermiyor.
Hak ettiler onlar ölmeyi. Ölme kata. Tamam.
Rakip katledildi.
Böcek gibi ezildi.
Rakip katledildi.
Vay insan bir red'i salar ya.
Patlamaya hazır ol. Yalnız önce isabet.
Ne olur ne olmaz bir aramızdaki şeyi açalım, mesafeyi. Tamam.
Yazdın.
Normalde direkt kayıtlamadan vuracaktım da. Keser meser ne olur ne olmaz dedim.
Vadinin alametine saldır.
Üstümde 4700 para var arkadaşlar. Tehlikenin farkında mısınız? Tehlikenin farkında mısınız? Şu base'i bir atalım.
Takımın vadinin alametini
Sen de
Şimdi ebedi de bitti.
katletti.
Şimdi ne yapacaksınız lan? Şimdi ne yapacaksınız lan?
Denemek için
Oh, hem Zhonya hem ebedi bitti.
Ejder'e saldır.
Sen mi bekliyorsun lan? Gel.
arkadaşla tanış.
Gel bakalım gel.
Hadi, sıkıyorsa yoluma çıkın.
Şuradan red'i alıp gidelim ejdere doğru. İlk ejderi kim aldı? Biz almışız.
Orta kule saldırı altında. Takımından biri katledildi.
Abi red de var ki bu benden kaçamaz. Sen ultini Vayne'e at. Evet, doğru olanı yaptı.
Seriye bağladı.
Oy! <laughs> Patlayan kritiği gördünüz mü? Ahri sen neredesin? Gel kanka, gel gel gel. Hiç kaçarın yok. İstiyorsan öpücük tuttur, istiyorsan... O zaman buradasın. Nereye gitti lan bu?
Ejder'e saldır.
Orada orada da kanka. Sana ölecek zaten o.
Havai fişek gösterisine hazır mısın?
Destan yazdın.
<laughs> Güzel. Ejder'e geliyorum hemen.
Bu da silah top atan.
Geldim abi. Bizimkiler ölmesin, şunu açacağım arkaya doğru.
Takımın ejderi katletti.
Tamam.
Kötü adamlar gelsin bakalım.
Vallahi bizimkilerin ölmesini istemedim, o yüzden direkt yapıştırdım. Ya yemin ediyorum Zhonya'ya bastım. Vallahi Zhonya'ya bastım, ikinci yeteneği attı ya. Yemin ediyorum size arkadaşlar.
Takımından biri katledildi.
Oğlum benim şu butonların bir ayarlarıyla oynamam lazım bak.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Hep unutuyorum ya. Nazarından da değil, Zhonya'yı bastım. Neyse canımız sağ olsun. 4-1-23 gidiyor <laughs> hayvana.
Takımından biri katledildi.
1-2-2-2. Biz 3 pire iyi coştuk. 8-2 katamız var. Yuumi ile ben zaten bot pireyiz. Katada Lonca'da.
Takımından biri katledildi.
Derken yine nazar değdirdik. 13.600 10k. Jhin karşıda Jhin de iyi kasıyor bu arada.
Tepiyor ha.
Bir gidelim birilerini bulalım. Şunlar base dedi. Baron çıktı abi. Şimdi artık tehlike, ölmemem gerekiyor.
Biraz barut her şeyi halleder. Görüşürüz.
Bir rakibi katletti.
Yeni arkadaşla tanış.
Akıllarını aldım. Hepsi diğer tarafa gideceğim sanıyordu.
Silahım da iyi tepiyor ha.
Geliyorum.
Hiç can çalmamız yok. Full artı full hasarız. Tristan oynuyorsak böyle oynamamız lazım şu an. Zaten Yuumi var. O bize can basıyor.
Hadi sıkıyorsa yoluma
Jhin göründüğü an üzerine zıplayacağım.
bak da gör.
Tehlike ya, hepsini keserim de CC'leri de var.
Yalnız önce isabet ettirmen lazım.
Üstümde yine 2K para var. Bombardıman bitti. Base atsam bir dert. Atmasam başka dert. Yine mi sen kanka? Bir beni sal.
Saldırıyorum.
Seriye bağladı. 2'de 2. 3'te 3.
Ulan Nasus pentamı çaldın lan.
Rakip katledildi. Rakip katledildi. Katliam.
Burada bir penta atardım ben.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Abi getirin siz de midi getirin. Şunları da yiyelim. Bu ne hasar böyle lan? 22-10 gidiyoruz.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Kim bana çağırıyor? Sen mi? Hadi bakalım.
Aç burayı da.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Kuleyi E'ye atmıyorum da.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Base'leyelim.
Yeni arkadaşla tanış.
Gelen olursa direkt keserim. Üstüme 4K para var. Hatta 5K. Şunu aldık. Şunu aldık.
Denemek için sabırsızlanıyorum.
Full build'iz.
Hadi sıkıyorsa yoluma çıkın.
Şimdi sadece izleyin. Bu kritikleri, hasarı göreceksiniz.
Silahım da iyi tepiyor ha.
Bir tek Jax'in 3. yeteneği sıkıntıydı bizim için. Onu da zaten şey yapıyoruz.
Ezip geçiyorsun. 2'de 2.
Hasara bak lan.
Destan yazdın.
Havai fişek gösterisine hazır.
Bu sefer de 4'te 4'ümü çaldılar. Ayıp ediyorlar ya. <laughs> Oğlum tek atıyorum. Şuna birkaç vuracağım. 1, 2, 3.
Destan yazdın. Katliam.
Oğlum bu ne böyle?
Kim beni oynuyor? Sen mi? Hadi bakalım.
Ha, nasıl durdum baksanıza.
Daha hızlı.
Temiz temiz tertemiz Tristina demiştiniz zaten siz.
Zafer.
Gerçekten tertemiz. Hadi.
Patlamaya hazır ol.
Bir elmas 3, bir elmas 4 olup duruyoruz. 50K. <laughs> Bir dakika, takımın hepsini toplasam kaç eder? 8, 15, 33, 40. Takımın toplamından fazla hasar vermişiz. 50K hasarımız var. Vay anam vay, vay anam vay. Umarım video hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Eğer video hoşunuza gittiyse lütfen like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Hala abone değilseniz abone olursanız gerçekten çok güzel olur. İzlediğiniz için teşekkürler. Sağ olun. Bay bay.